Zehra ne işin var senin burada?
Enişte ben
Ne? Ya ben burada bir karaltı görünce şey zannettim. Yani o bu tarafa doğru kaçtı çünkü. Ne bakıyorsunuz? Dağılın etrafa. Bulun kertenkeleyi bana. Siz ikiniz burada kalın. Zehra, bu karanlık sokakta senin ne işin var? Sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Enişte olur mu hiç öyle şey? Tabii ki saklamıyorum. Onu da nereden çıkardın?
Zehra, bir saattir sana burada ne işin var diye soruyorum. Sen enişte, şey enişteden başka bir şey söylemiyorsun. Ne diyorsun anlamıyorum ben.
Ya enişte ne yapayım? Korktum birden. O yüzden.
Korktun mu? Kertenkeleyi mi gördün yoksa?
Bu oyuna ne kadar devam edebilirim ki? Suçlunun tekine yardımcı mı olacağım?
Zehra, ne olur beni ele verme. Ne olur. Ne yapacağım ben ya?
Zehra konuşsana, niye susuyorsun?
Kertenkeleyi gördüm dersem acaba her şey daha mı kötü olur?
Zehra!
Enişte ben korkudan nutkum tutuldu ya, ondan öyle oldum. Ofiste çalışıyordum bugün, çok iş vardı. Ofisten çıktım eve doğru gidiyordum. Araba arızalandı. İndim ben de arabadan yardım almak için. Sonra birden insanları koşarken görünce korktum, kaçmaya başladım. Ben nereden bileyim polis olduğunu?
Peki polisten kaçan birini gördün mü?
Yok, ben kimseyi görmedim.
Tamam, tamam. Arkadaşlar sana eve kadar eşlik etsinler.
Yok enişte giderim ben.
Senin araban bozulmadı mı?
Ya küçük bir arızadır o. Şimdi ben bakarım. Eğer bir problem varsa senin dediğin gibi yaparız. Şurada zaten garajda.
Garajda mı? Hangi garajda?
Arkadaşımın garajında.
İyi, tamam. O zaman garaja kadar eşlik etsinler sana. Zehra benim çok acelem var, gitmem lazım.
Tamam enişte. Tutabilir miyim?